Triáda & Art için olmazsa olmaz başka bir alan var mı?
Evet, bir konu var ki tüm bu başlıklarla iç içe geçiyor. Toplumsal cinsiyet eşitliği. Çünkü doğduğumuz ve büyüdüğümüz kültürlerde hepimize bazı roller biçiliyor. Beklentilerle şekilleniyor, sınırlarımızı görünmeyen kurallarla çiziyoruz. Ve çoğu zaman bu kalıpların farkına bile varmadan yaşıyoruz. Biz çok kültürlü bir yapının içinde bir araya geliyoruz. Ve bu kültürel mitleri, yapıları dışarıda bırakmadan gerçek bir dönüşümün mümkün olmadığını düşünüyoruz. Bu yüzden kadınlık, erkeklik gibi kavramları da birlikte düşünmeye çağırıyoruz. Amacımız yalnızca eşitliği savunmak değil, eşitsizliği içselleştirdiğimiz yerleri de görünür kılmak. Çünkü kimlik dediğimiz şey sadece bireysel değil, toplumsal rollerin, normların ve gölgelerin içinde şekilleniyor. Ve biz bu gölgeleri aydınlatmadan dönüşümün tam olabileceğine inanmıyoruz. Dünyanın her yerinde kadınlar ve kız çocukları hala eşitsizlikle mücadele ediyor. Hele ki başka bir ülkede olduğunuzda bu eşitsizliklere farklı korkular, duygular ve görünmez engeller de ekleniyor. Bu yüzden sormak istiyoruz. Herkes için ve her yerde eşitlik nasıl hayal edilir? Ve bu hayal birlikte nasıl inşa edilir? Konuşmak, paylaşmak, düşünmek istiyoruz.